Evet, merhaba canlar. Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Her zamanki gibi. Artık diyoruz ki bakalım bu hafta ateş grubunu neler bekliyor? Evet, Koç, Aslan ve Yaylar için bakalım bu hafta neler olacak, neler diyoruz. Hadi bakalım. Sevgili Koç, Aslan, Yay ya da yükseleni bunlar olanlar, zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine dedik ve dedik ki evet, bir takım haberleriniz var, hem de kendinize yakın gördüğünüz kişilerden alabilirsiniz bu haberleri. Duygusal bir dönem, kendi içinize kapandığınız bir dönem ama bir taraftan da nedense yaşadığınız şeylerden dolayı biraz kendinizi geri çekmişsiniz. Çünkü beklediğiniz büyük ihtimalle bir arkadaşınızdan olabilir. Ufak da olsa bir meblağ var. Onu alamamışsınız. Bu yaşanan haksızlık her neyse sizi bayağı bir üzmüş. Olanlardan dolayı kendinizi geri çekmiş ve duygularınızı ifade etmemeyi seçmişsiniz. Bu beklediğiniz her neyse onunla ilgili siz zaten elinizden geleni yapmış olduğunuz için vicdanınız oldukça rahat. Ama bu hafta genel olarak baktığımızda bolluk ve bereket sizinle, kendinizce, kendinize göre aldığınız bazı kararlarla dönüşümünüz tamamlanacak. Maddi konularda bir tık düzelme olabilir. Bu olduğu zaman kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Tam ve bütün hissedeceksiniz. Hatta sizden yardım bekleyen birkaç kişiye de el uzatmanız mümkün. Bunun dışında yeni gelen aklınıza bazı fikirler var. Bunlarla ilgili birazcık plan yapmak için uykusuz kalmışsınız. Ama sonu gayet güzel. Duygusal olarak da güzel günlerin geldiği zaman. Evet canlar, aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.